Merhaba, bu eğitim videomuzda bir süspansiyon sisteminin içinde yer alan salıncak parçasına SOLIDWORKS Simulation ile statik analiz uygulayacağız. Malzeme özelliklerimiz A I S I bin yirmi çeliği olacaktır. Mekanik özellikleri de yine yan tarafta verilmiştir. Sabitleme işlemleri salıncak parçasının bağlantı delikleri kısmından yapılacak olup yük de tekerlek bağlantı bölümünde X, Y ve Z yönünde yirmi iki bin Newton olacak şekilde gerçekleştirilecektir. Öncelikli olarak simülasyon sekmesine gelip yeni etüt diyoruz. Buradan statik analiz etüdünü seçip etüt ismine özel bir isim de verebiliriz. Statik bir olarak kalıp tamama basıyorum. Parçamıza sağ tık menüsünden malzeme uygula düzenle kısmından A I S I bin yirmi çelik ataması yapacağız. Burada arama kısmına A I S I yazdığımız zaman A I S I bin yirmiyi görebiliriz ki malzeme özelliklerinde yine sunumda verilen şekilde olduğunu görebiliyoruz. Uygula dedim. Fixture kısmına sağ tıklıyorum. Sabit geometri diyorum. Buradan bağlantı deliklerinin olduğu kısımları, iç yüzeyleri seçip onay veriyorum. Harici yükler kısmına gelip sağ tıklayıp kuvvet diyorum. Bu kısımdan tekerlek bağlantı noktasındaki deliği seçip seçili yön diyorum. X, Y, X, Y ve Z noktalarında e, bir yük uygulayacağımızdan ötürü bir referans düzlem seçiyorum bu kısımdan. Top plane yani üst düzlemi seçebilirim. Burada ilgili yönlere karşılık e, yük girişini yapabiliriz. yirmi iki bin Newton şeklinde güç girişimiz var. İlgili yönleri gösterdiğinden emin olduktan sonra yükleri girebiliriz. yirmi iki bin Newton şeklinde girdim. Burada yönü ters çevirmek gerekebilir. Z yönünde ters çevirsem tam o yöne gelecektir. yirmi iki bin Newton. Ve diğer yükümüz aşağı yönlü yani Y yönünü verecek şekilde. Bunu da yirmi iki bin Newton şeklinde girişi yapıyorum. Daha sonrasında mesh uygulamamız var. Sağ tık menüsünden mesh oluştur diyorum. Burada mesh parametrelerine girdiğimiz zaman eğrilik tabanlı bir mesh uygulayabiliriz. Özellikler olarak on milimetreye beş milimetre şeklinde bir mesh tanımlaması yaparak mesh uygulamamızı gerçekleştirelim. Mesh uygulamamız da gerçekleştikten sonra bu etüdü yürüt diyerek analizimizi koşturabiliriz.
Von Mises gerilme sonuçlarını elde ettik. Buradan stres kısmına sağ tıklayıp tanımı düzenle diyerek megapascal cinsinden seçim yapıp bilimsel gösterimi de yüzen şeklinde tamamlayarak malzememizin, modelimizin gerilme grafiğini görebiliriz. Akma mukavemetimiz üç yüz elli bir megapascal, üç yüz elli bir virgül elli yedi megapascal seviyesindeydi. üç yüz yirmi altı nokta altı megapascal gibi bir gerilme sonucu elde ettik. Deformasyon sonuçlarını da yine aynı şekilde sağ tık tanımı düzenle diyerek yüzen şekline getirerek daha okunaklı bir sonuç elde edebiliriz. Burada da iki milimetre gibi bir deformasyon sonucu elde etmişiz. Ee, ilgili deformasyonları ve gerilmeyi daha iyi görebilmek adına sağ tık kısmından canlandır diyerek de ilgili yük altında modelin nasıl davrandığını da görebilmemiz mümkün olabiliyor. Böylelikle süspansiyon salıncak kolunun statik analizini gerçekleştirmiş olduk. Dinlediğiniz için teşekkürler.